Ahmet bunun boyu daha ne kadar büyüyormuş ya?
Vallahi sadece yeminim emini hiç eksik etmiyorum. Sanırım 2 ay içinde bir yarım metreye ulaşır yavrum.
Ulaşır ulaşır. Zaten sulak yerde büyüyor. Sen bunu seneye okula da yazdırırsın. Ama işte sıkıntı büyür. Veli toplantısına kim gidecek?
Ahmet yalnız bu tek başına sıkılır ha. Buna bir eş lazım.
Ne eşi lan? Ne eşi? Durduk yere Ferit'in başını niye şimdi belaya sokuyoruz? Ha Cemcir, doğru söylemiyor muyum? Biz ne karar aldık? Kadınlarla artık ilişkimizi kestik. Ah mis, keyif bizde ya. Oturmuşuz burada ne güzel sohbet ediyoruz. Çayımızı kahvemizi içiyoruz. Keyif bizim lan. Dert yok, tasa yok. Gideceğiz buradan setimize, işimizi yapacağız, geleceğiz. Budur işte ya. No woman, no cry.
Oğlum o laf o anlama gelmiyor ki.
Hiç.
No woman, no virgül cry olacak o.
Virgül cry kim lan?
Oğlum o manada demiyorum lan. Hayır kadınım hayır, durmak yok ağlamaya devam et manasında.
Ne alakası var ya? Hayır kadınım ağlamak yok demek o laf. Of.
Ahmet ne diyeceğim ya? Biz Sadi'yi Ferit'in yanına mı yerleştirsek kardeşim? Ama işte o zaman da sazanla Japon balığı beraber yaşayabiliyor mu onu bilemiyoruz. Çak.
Lan! Bana bak, siz çaktırmadan konuyu başka taraflara mı çekmeye çalışıyorsunuz lan? He? Şşş! Sen Pınar'ı aradın mı lan yoksa çaktırmadan? Sen Zeynep'i aradın mı lan bugün hiç? He? Yoksa özür mözür mü diledin? Senin ben sıfatına sokayım Sadi. Senin ben sıfatını.
Ne özür dileyeceğim ya? Ben gittim bir profesyonel gibi çekimimi yaptım geldim. Hiç işim olmaz. O gelecek benim ayaklarıma kapanacak. Yoksa diğer finalistlerle görüşmelere başlıyorum. Aynen konuştuğumuz gibi.
Ne? Ne bakıyorsunuz oğlum? Benim işim olmaz lan. Bana yar mı yok oğlum? Ben bugün evlenmek isteyeyim. Tokat il sınırından Almus Barajı'na kadar sıra olur lan. Anam ağın işlerden kız bulur. Zabıta olur, polis olur, hemşire olur. Mutluluk kamuda oğlum. Ayrıca ben niye sürünecekmişim içi dışı bir olmayan bir kadının peşinden? Aslında veririm yollarım işte.
Şşş! Ne var lan? Ne ima etmeye çalışıyorsun? Ben de kardeşlerim, telefon burada. İsterseniz açar bakarsınız. Ne bir aramışlığım var, ne SMS almışlığım var, ne MMS almışlığım var oğlum. Ben telefonumla birlikte hayatıma reset attım ulan. Mezar taşımı yaptırdım bak. Görüyor musun? Bunun adı da Feride değil, Ferit yani. Eski ben olsaydı adını Feride koyardı. Anladın mı? Alırdı bunu götürürdü, adını anmıyorum şimdi, o kadına hediye ederdi. Siz ne zannediyorsunuz lan? Orospu çocuğu eğer aramışlığım varsa. Bu saatten sonra onu ben aramam oğlum. Funda arar. Döner bıçaklarıyla dalarım abi. Amına kodurtursunuz gençlerinizi çıktırtırsınız siz bana ha. Ayıp be.
Ahmet abi bunu size.
Ne yavrum bu Feride'den mi? Güvercin diye bir şey var, bu ne ya? Salih abiden. Korkma lan, arabam bende. Bu ne lan?
Hay Allah, önce şey vardı Ahmet Bey. Arabamızı çalmışlar diyecektim. Unuttum heyecandan.
Oğlum Salih abi almış, dalga mı geçiyorsunuz lan?
Yemedik yalan arabanı yarım saate getireceğiz. Ya benim bir çay vardı oğlum, git getir hadi. Hadi.
Life water, small river.
Ha?
Life water, small river.
Water, Cansu Dere.
Evet. <laughs>
Bak. Her horoskop dark family. Her horoskop dark family.
Burcu Esmersoy.
Sen ne?
Another country.
Another country, another country. Ne diyorsun lan?
Another country. Deutschland. Our people, Germany, Denmark, Holland, Norveç.
Ne diyorsun lan?
Gurbetçi ne lan? Yabancı.
Another country.
Yan.
Sıla.
Sıla dedi ya la, another country ne lan?
Hayvanı çok kırdınız bak demin. Beni bir daha bağıttırmayın.
Ne yapsak abiler, kalksak mı yavaştan ya? He?
Hakikaten lan. Sete mi gitsek? Hem Bumcu Onur'la biraz uğraşırız, eğleniriz, güleriz.
La oğlum araba yok. Neyle gideceksin? Salih abi arayıp duruyorum bak sabahtan beri. Ben o yüzden telefon elimde. Onu arıyorum. Arabayı bekliyorum ben Murat.
E ararız prodüksiyonu, gelip alırlar oğlum.
He alırlar. Kavacık'tan alırlar.
Hı, alırlar Kavacık'tan. Yavaş alsınlar. Gelirken de ne olur söyleyeyim bir poşet lavaş alsınlar.
Doğru söylüyorsun. Taksiye gideriz.
Ha taksiye bin, sonra takside gir, sonra tak sepeti koluna. Yıldızlık senin neyine oğlum? Olmaz lan. Bu saatten sonra ben standartlarımı düşüremem Cemcir.
Gidelim ya Ahmet. Belki de sette Vedat'ı buluruz döveriz ha.
Ver lan!
Ne diyorsun lan?
Neyi ne diyorsun lan? Sabahtan beri vır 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 ver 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 telefonu ver. Ne işler çeviriyorsun lan sen?
Allah Allah, ne çevireceğim oğlum ben ya? Bizim Mesut işte, al bak. Sana yalan borcum mu var Ahmet Kural? Sana yalan borcum mu var Sadi Celil Cengiz? Size yalan borcum mu var oğlum benim?
Ben baktım ya sabahtan beri Mesut'la lak lak.
Aynen Max Baynen.
Yavaş. Abi çok pis yakalandım, gel kurtar beni.
Anam.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ne yakalanması, ne kurtarması, ne oluyor ya?
Vallahi bir şey olduğu yok, ne yalan söyleyeyim. Ne yalan söyleyeyim, Mesut benim oda ücretini biraz düşük gösteriyordu. Ben de bunu idare ediyordum. Oğlum bak dedim, yarın bir gün başım belaya girer, böyle şeyler yapma. Demek ki maliye falan bastı.
Ya lan.
Esir aldı beni. Adını vermek zorunda kaldım. Artık kaçar mısın, ne yaparsın bilmem. Bu ne?
Maliye Bakanlığı işte oğlum. Standart mesaj. Ben bir gideyim şuna bakayım ya Sadi. Ha? Ya da kaçsam mı? Ya da gerek yok ya. Bunlar illa taksite falan bağlarlar. Sen bilirsin.
Tabii canım 5 yılda bir af çıkıyor.
E aynen öyle kardeşim. Ben şuna bir tane mesaj yazayım ya. Yapılandırma mesajı Ahmet.
Dur be oğlum. Bir tane çarpacağım şimdi. 2 dakika dur, çocuk musun sen ya? Abi anlamadın galiba. Pınar yengeden bahsediyorum. Takip et demiştin ya. Heh. Takip ederken yakalandım, çok kızı, çok sinirli. Hem de çok.
Lan.
Murat abi.
Ne Murat abi? Ne Murat abi? Sizin tuzunuz kuru tabii oğlum. Hayret bir şey ya. Siz bir kere ayrılmışsınız oğlum. Sizin olayınız bitmiş, finito. Fakat ben öyle değilim ki. Benim bu kızla birleşmem lazım. Anladın mı şimdi beni? Bir izin vermiyorsunuz ki oğlum şu kızla buluşayım, birleşeyim, mutlu olayım. Belki mutsuz olacağım. Ben bu kızı kafaya taktım. Bu kızı çözmem lazım aga.
Oğlum niye o zaman tutamayacağın sözler veriyorsun? Silah mı dayadık senin başına?
Dayadınız tabii. Dayamadınız mı? Verdiğiniz gazı, içirdiğiniz rakıyı. Hakikat kızdınız mı lan?
Ben çok kızmadım.
Kızdım tabii lan. Delikanlı adam. Sen gel bakayım da buraya. Gel buraya gel gel. Sen niye kızmadın lan? Ha? Sen ne hata yaptın? Söyle bakayım bana. Sen ne hata yaptın? Niye kızmadın?
Ben de bugün Zeynep'in ayaklarına kapanıp özür dilemiş olabilirim.
Puh sizin sıfatınıza be. Köpeksiniz ha. İkiniz de köpeksiniz.
Ne yapayım Ahmet, içim yanıyor ya. Boş yere üzdük Türkiye güzelini.
O zaman inceden bir not düşün tarihe güzel kardeşlerim. 2 adet puşt arkadaşım var benim. Allah'ım sen bu rezilleri affedecek yürek genişliği nasip eyle bana ya Rabbim.
O zaman ben gideyim.
Siktir git. Sinirliyim zaten, gözüme görükme. Hadi, hadi.
Çok mu kızdın Ahmet?
E kızdım tabii be Sadicim. Masaya verilen söz namus sözüdür. Olmaz.
Allah Allah! Arkadaşım sanki bana ameliyat masası, sanki bana Hipokrat yemini. Arasana oğlum Feride'yi, ödeşiriz. Ney, ney, ney? Ara.
Asla. Kalkın gidin lan. Sizi gidi kadınlara yenilmiş arkadaşlarını satan mahluk parçaları. Yürü git.
O zaman ben gideyim.
Hadi.
Hadi.
Sen de Sadi. Sinirim geçene kadar da sizden tam bir sessizlik talep ediyorum. Çünkü çok kızdım. Aşırı derecede kızdım. Biraz saygı ya. Başka bir şey değil. Ne terbiyesizlik, ne ayıp bu ya.